Arkadaşlar yanlışlıkla elim çarptı, videoyu kapattım.
Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı'nın açıklamalarını dinledik.
Part dörde, part üçe geçtik.
Fatih açıklamalarına yarıda kesmiştik.
dört olacak, dört olacak.
Birazdan tamamını ekrana getireceğimiz on birde Ligi maçında Özet görüntüleri de A Spor'da olacak.
Bu ne ya? Keşke bu bebeği boyayacağım diye video çekmeseydim.
Ee, şimdi biz Abdullah Hoca'nın açıklamaları üzerinden devam edelim.
Neyse arkadaşlar için çekerim ya.
Toparlanacağız diyor hoca. Üzgünüz diyor.
Benim o minnoşlarıma niye çekmeyeyim?
Marreiro konusunu sordum.
Benim o minnoşlarım onlar.
Okan Tufan neden e, demişti sağ
Benim benim onlar.
Geçen maçta e, çünkü maç
bekte başladı.
Minnoşlarım benim onlar.
şey Fenerbahçe Trabzon.
Bu, burada şu an ben sehpadayım.
Ya bu oyunda bunlar mesela oyun neden mesela
Altı dolu eş malzemeler koydum oraya.
daha oluyor? Yani niye mesela haftalardır neden Trabzonspor'da var?
Ve şu malzemeler koydum yere.
Evet.
Ve bazıları yedek ama.
Yani bu oyunda bunlar var. Niye mesela Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, işte Galatasaray Avrupa Ligi'nde yoluna devam edecek ama mesela Beşiktaş'ta niye olmuyor?
Bazıları da büfenin altında kalıyor. Dur arkadaşlar.
O oyun orada niye bu varlığını göstermiyor da hep Trabzonspor'da oluyor?
Evet.
Niye hep sıkıntılı oluyor mesela? Değil mi? Niye çözü- çözülemiyor? Niye sonuçlandırılamıyor?
Ay böyle dur.
İlk yarının mesela var mı hocam? Yani oyuncuların dikine gidememe gibi bir sorun vardı.
Çok güzel, çok güzel. Biz daha bura, burayı yap.
Tamamen deplasmandaki maçtan bağımsız.
Neyse orayı en son yaparız da böyle böyle yaparsak da daha hızlı biter aslında.
Orada bambaşka bir oyun, burada kendi sahanda bambaşka bir. Evet, nasıl oluyor bu? Bunun izahı var mı?
Böyle böyle mi yapsak?
Evet.
Aynen ya, böyle böyle yapalım.
O zaman bu oyuncu tercihlerinden değil, oyuncuların kendi tercihi değil, bir teknik adam tercihinden kaynaklanıyor diye bakarım ben ilk yarıdaki oyuna.
Çünkü daha da hızlı biter ve daha güzel biter.
Öyle bakarım.
Hocam tamam da da. Araya gireceğim.
Uzatma da yok. Uzatma da.
Güvenç Hocam müsaade istiyorum. Feyyaz Uçar geldi ve şu anda açıklamalar yapıyor. Dolmabahçe'ye gidiyoruz.
Aslında ilk maçta bitirmemiz gerekiyordu. Ee, çok fazla havaya girmenin de lüzumu yok. Avrupa Ligi'nde olmayı zaten e, öngörüyoruz.
Arkadaşlar tamamları yaptık. Şimdi burayı yapacak.
Yarınki kuraya e, Sayın İsviçre Başkanımız Hüseyin Yücel ve Mete Vardar da katılacaklar kura çekimine.
Yaptıktan sonra part beştin madem. Ay part dört müydü beş müydü?
Ki Mete Vardar'ın bugüne kadar çektiği kuralar genelde bize iyi geldi.
Unuttum ama bu kolyeyi yapacağız sonra.
İnşallah e, Hüseyin Başkanımızla birlikte güzel bir sekiz takım çekecekler. dört içeride, dört dışarıda. E, Avrupa Ligi'nde de e, iyi işler yapmak istiyoruz. Oyundan memnunuz. Özellikle teknik heyetimizi, oyuncularımızı e, tebrik ediyoruz, kutluyoruz.
Yaklaştırayım da daha iyi görün. Size şeyin ucunu göstermek istiyorum.
E, bizi en çok sevindiren bir diğer olay da sonradan giren oyuncularımızın verdiği katkı.
Nasıl bir şey
Ki bugün sonradan giren Salih'in gol atması ki bir önceki maçta maçında da bir şey başarmıştı bunu.
acaba? Ben bunu, bu kalemlerin içini gördüm. Ama bir abi gösterdi.
E, yavaş yavaş e, takımda e, rekabetin arttığını görüyoruz.
Bir benim tatlı Benim tatlı takipçilerim, ne yapıyorsunuz?
Oynayan oynamayan herkes Süre aldığı süre e, vakit içerisinde elinden geleni yapmaya çalışıyor. Ve takım olma yolunda ilerliyor.
Nerede yatıyorsunuz şu an? Nerede oturuyorsunuz?
Sorular var mı?
Yatıyorsunuz? Nerede böyle, nerede böyle e, şey ağaçtasınız mesela, e, şey gibi mesela, mesela bilmiyorum. Mesela ne yapıyorsunuz? Resim çize çize şeyle mi yapıyorsunuz?
Yani ben e, keyif alıyorum.
Ne yapıyorsunuz yani? Bu arada part bilmem kaçta görüşürüz.
Yani çok değerli oyuncularımız var.